Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada ben ölebilirim. Lütfen bana bot falan demeyin.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Bot lan bu, bu ne ama? Bekle lan.
Killing spree for the blue.
Ya da ama kaç kişi dalıyorlar? Ya oğlum, seni sikeceğim, bekle.
Watch out! Watch out!
Bunu kafasına vurdu. Niye ölmedi bu? Ne yapıyorsun yarra? Ama birisi öldü mü? Yok.
Marked a location.
Yeah. Aman koyayım. Lan niye ilerlemiyor bu ya? Dur dur dur. Satayım. Şöyle şöyle oluyor. İlerlemiyor.
Watch out! Marked a location.
Amına kodum bak, arkalamayın. Allah amına koduklarım geliyor. Bir o taraftan bak şuradan çok vuruyorlar orası çocukları.
Doesn't have a lot of time left.
Ananı satayım. Hemen geri zekalılar.
Ya arkalama lan. Ya bir dur lan sen de. Arkadaşlar adamlar arkalamıyor mu ya? Al ya. Peki sen ne yapıyorsun lan? Yarra. Yarramın kafasına bak. Orospu çocuğu. Arkadaşlar ben bir tane daha maç atacağım. Hadi ben buna koyayım sen de. Üf. Bu da çıkmış mı? Ya burada senin bekleyeceğim. Yarrağımın kafası. Ananı satayım. Erangel uzun sürebilir. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir video çekeceğim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça.